Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizler için hazırlamış olduğum ÖSYM'ye uygun son 5 yılın analiziyle birlikte yeni nesil soruları barındıran denemelerimizden ikincisiyle devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde kavramlarımızı tekrar edelim. Birinci sorumuz, alışveriş çılgını bir müşteri satın almak istediği ürüne ulaşabilmek için aşağıdaki talimatları sırasıyla takip etmektedir demiş. Hangileri konum zaman grafiği olabilir? Market koridorunda 5 saniye boyunca doğuya doğru 2 metre bölü saniyelik sabit hızla ilerle. Şimdi bana süreyi vermiş 5 saniye, hızını vermiş 2 metre bölü saniye ve sabit gidiyormuşsun. Bunları çarptığında aslında ilk partta 10 metre yol alacağını bilirsin. Sıfırdan 10'a gelmiş konum zamanda. Burada ne yaptığı belli değil, gitti. Bak yine 2'ye gelmiş. Aslında burada hız zamanı çizmeye çalışmış zannediyorum. Burada 10'da sabit durmaktaymış, gitti. Burada 10'da sabit durmaktaymış, gitti. Yani aslında cevabı bulduk ama bir devam edelim. 2 saniye bekle. Konum zaman grafiğinde sen aslında sayı doğrusunda 10. metreye gittin ve orada duruyorsun. Dolayısıyla işte burada sabitliği, yani konumunun değişmediğini bize ancak böyle ifade edebilirsin. 3 saniye boyunca aynı yönde 1 metre bölü saniyelik hızla ilerle. Yine bunları çarptığın saniyeler gitti. Yani 10. metredeydin sayı doğrusunda. Tabii ki de başlangıcı referansı 0 kabul ettiğimizde. Ne yaptın? Bekledin. Sonra bir 3 metre daha gittin. O zaman sayı doğrusunda 13'e geldin. Dikkat et. Nitekim XT grafiğinde böyle doğrusal, yani çarpı işaretlerinden herhangi birini gördüğünde sabit hızla ilerlediğini sana söylüyordu, hatırlatırım. Batıya doğru dön. Yani artık konum zamanda ne yapacaksın? Yön değiştireceksin. Normalde sen hep sıfırdan uzaklaşmıştın. Pozitif yöndeydin. Artık yani negatif yöne doğru gideceksin. Sabit hızla 15 metre daha ilerlersen T süresi sonunda aradığın ürüne ulaşmış olacaksın. Ben sayı doğrusunda 13. metredeyim. 15 daha gittim. Sayı doğrusunda eksi 2'ye geleceğim. Yine sabit hızla gittiğim için bir çarpı işaretinin kolunu gördüm. Dolayısıyla A olabilir dedim. İkinci sorumuza bakalım. Doğa işlemlerinden hangilerini yaparsa iddiayı kazanabilir demiş. Bir paranın üzerine damlalıkla sıvı boşaltmak isteyen Doğa ve İrem kimin paranın üstüne daha çok damla koyabileceğine dair iddiaya girmiş. Hile yapmak isteyen Doğa İrem'in sıvısına gizlice deterjan eklemiş. Ancak bunun yetmeyeceğini düşünüp bir hamle daha yapmaya karar veriyor. Şimdi damla oluşması ne demekti aslında? Yüzey geriliminin yüksek olması demekti. Kohezyon yüksek olunca ne yapıyordu? Aynı moleküller birbirlerine tutunma isteği artıyordu. Dolayısıyla zaten deterjan ekleyince de bizim için yüzey gerilimi azalıyordu. Yani arkadaşına bir sıfır önde başlayacak şekilde sistemi koymuş zaten Doğa. Kendi sıvısına tuz eklemeli. Bir de tuz eklerse kendi sıvısına eklediği tuz yüzey gerilimini artırabilir. Çünkü tuzu eklememiz böyle bir etki yapıyordu. Özellikle bulaşık yıkarken aklınızda tutabilirsiniz diye söylemiştim. Dolayısıyla birinci öncülü yaparsa evet iddiayı kazanmayı garantileyebilir dedik. Kendi sıvısını soğutmalıdır. Soğutunca ne oluyordu? Yüzey gerilimi yine artıyordu. Aynı pudingin soğurken Üzerinde yüzey gerilim, yani o zar tabakasını görmemiz, yani kaymak tabakasının oluşması gibi. Dolayısıyla kendisinin yüzey geriliminin artması aynı birinci öncülde olduğu gibi bizim için doğanın daha fazla damlacık oluşturabilmesi demektir. Kendi sıvısını ısıtmalıdır. Nitekim 2'ye doğru dediğimiz için 3 zaten yüzey gerilimini azaltacağından dolayı doğru olmayacaktır. 1 ve 2'yi yaparsa iddiayı kazanabilir dedik. Güzel bir madde özellikleri sorusuydu. Geldik buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Yine bir optik. Genelde ÖSYM'de hep optik konusu biraz böyle zorlandığı için ben de buralarda zorlamaya çalıştım. Miyop ve hipermetrop göz kusuruna sahip kişilerin görüntü oluşturmada yaşadığı aksaklıklar ve bu aksaklıkların mercek yardımıyla giderilmesi aşağıdaki şekillerde gösterilmiştir demiş. Hemen biz şekilleri anlamaya çalışalım seninle. Ne olmuş? Burada bir miyop göz kusurundan bahsediyor. Görüntü tam bu gözün bu retinasına düşmemiş. Ne yapmış? Bir kalın kenarlı mercek kullanımı var. Ne yapmış? Hop buraya düşürebilmiş. Hipermetrop için baktığımdaysa bu sefer retinanın arkasında sarı benek deniyor sanırım o kısma. Sarı beneğin arkasında, sarı noktanın arkasında ne yapmışlar? İnce kenarlı mercek kullanmış ve görüntüyü gözün üzerinde, görüntüyü o noktanın üzerinde oluşturabilmişler. Şimdi kalın kenarlı mercek ve ince kenarlı mercek sorusu aslında bu. Hemen bakalım. Hipermetrop hasta ince kenarlı mercek kullanarak görüntüyü retinada odaklayabilir. Hipermetropun yaptığı zaten burada bu şekilde, yani şekli korkmadan okursak kolaylıkla birinci öncülü kabul edebiliriz. Miyop hastalar kullanacakları mercekle cisimleri olduğundan daha küçük görürler. Şimdi ezber yapmaya gerek yok. Miyop hasta neyi kullandı? Kalın kenarlı merceği kullandı. Hemen kalın kenarlı mercekle görüntüyü hatırladın. Ne oluyordu? Her zaman sanal görüyordun. Her zaman kendinden daha küçüktü. O zaman evet, cisimleri olduğundan daha küçük görecekler kalın kenarlı mercekle tedavi edildiği için. Hipermetrop hastalar gözlük kullanmadıkları zaman cisimleri olduğundan daha küçük görürler. Şimdi bakıyoruz. Hipermetrop hasta ne kullandı? İnce kenarlı mercek kullandı. Aslında ince kenarlı mercekle yaptığı şey ne? Bir sanal görüntü oluşturabilmesi için odağıyla merceğimin orijini arasında olması lazım ki sanal görüntü ve olduğundan daha uzun görebilsin. Dolayısıyla gözlük kullanmadığı zaman daha küçük görüyordur. O yüzden üçüncü öncülü de kabul ediyorum ve hepsi doğrudur diyorum. Sadece optik deyip geçmeyip aslında ince kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercekle görüntü özellikleriyle şekli korkmadan incelediğinde rahatlıkla sonuca ulaşabileceğim bir soruydu. Geldik dördüncü sorumuza. Hangileri bu ifadelerden aynı nedenle açıklanabilir demiş. Bir odun parçasını bir ucundan yaktığımızda diğer ucundan rahatça tutabiliriz. Bu durum metal kaşık veya çakı için geçerli değildir. Metal kaşık ve çakıda bir uçtan diğer uca ısı iletimi odun parçasındakine göre çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Metaller sahip oldukları serbest elektronlarının fazla olması sebebiyle iyi bir ısı iletkenidirler.
Ne yani? Benden ısı iletkenliği ile alakalı öncülleri aramamı istiyor. Çıplak ayakla önce fayans döşenmiş bir zemine ardından halıya basan bir kişinin halıyı fayans zemininden daha sıcak hissetmesi. Yine aslında aynı ortam, sıcaklık aynı fakat ısı iletiminden dolayı bu hissiyat oluyor dedik. Aynı ortamdaki alüminyum ve plastiğe dokunulduğunda alüminyumun daha soğuk hissedilmesi. Yine aynı ortamdalar, sıcaklıklar aynı fakat ısı iletkenliğinden dolayı bu farklı hissetmemiz. Aynı ortamda farklı tabaklarda bulunan özdeş buz küplerinden alüminyum tabakta olanların plastik tabaktakilere göre daha çabuk erimesi, ısı iletimi yani enerji aktarımı daha hızlı olduğu için oradaki erime daha önce gerçekleşiyor. O yüzden yine ısı iletkenliğidir dedik. Hepsini doğru kabul ettik. Geldik 5. sorumuza. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı düzenekler ve yapısal farklılıklar basıncı artırmaya veya azaltmaya yardımcı olur. Bu örneklerden hangileri basıncı artırmak içindir demiş. Kışın araçların tekerleğine zincir takılması demiş. Zincir taktığımızda ne yaptık? Aslında lastiğin temas yüzey alanını azalttık. Sanki topuklu ayakkabı giymek gibi. Dolayısıyla yüzey alanının azalması bizim için basıncın artması demek. Birinci öncülü direkt alabiliriz. Ördek ve kaz gibi hayvanların ayaklarında perdeli yapı görünmesi. Bu sefer ne yapıyoruz? Temas yüzey alanını artırmış oluyorsun. Temas yüzeyinin artması, basıncının azalması demek, biz artırmayı arıyoruz. Kesici yüzeylerin bilenerek inceltilmesi, yine yeniden aslında hedefimiz yüzey alanını küçültüp basıncı artırmak. Dolayısıyla 1 ve 3 bizden isteneni verir dedik. Geldik 6. sorumuza. Hem günlük hayat hem de aslında senden MSÜ'de istenebilecek seviyede matematiksel bir soru. Çünkü 10. sınıfta bunların formüllerini biliyor olmanız isteniyor. Hemen bakalım hangileri doğrudur demiş. Bir evdeki prize bağlı araçların bağlantı şekilleri vermiş. İstediklerine bakıyorum. Devredeki elemanlardan en büyük dirence sahip olan radyodur. Şimdi ben direnci bulmak istiyorsam ilk önce bana verilenleri bir almam lazım. 120 voltaj, hepsi paralel. Dolayısıyla voltajları aynı ve bana verilen bir diğer bilgi de wattları. Yani güç benim için volt çarpı akım demekti. Her birini 60 watt 120 çarpı kaç ederden ne yapacağım? Akımlarını bulacağım. Akımlarını bulduktan sonra da diğer kanunumuz olan Ohm kanunu V eşittir I çarpı R'den de ne yapacağız seninle? Direncine zıplayacağız. Yani iki aşamalı her birine tek tek yazmamız gereken durum var. Hızlıca nasıl diyorum? 60 watt 120 volt, o zaman akımı ne kadar? 1 bölü 2 amper dedim. Akımı 1 bölü 2 amperse voltajı da 120 voltsa ne yaptım? I çarpı R olması lazım. Öyleyse 240 direnci vardır dedim. Buraya geldim. 1200 watt 120 voltla neyin çarpımıdır? 10 tane akımın çarpımıdır.
Benim voltajım bu, akımım bu. Buna böldüğümde V bölü I'den direncini çekip 12 ohm direnci olduğunu söyledim. Buraya geldim. 20 watt benim için 120 çarpı akımını 1 bölü 6 olarak bulduğum bir şey. Voltajı akımına böleceğiz şimdi seninle. Böldüğümüzde ne gelecek? 720 gelecek. Yani dirençle akımın çarpımı bana voltajı verecek. Buraya geldim. 120 watt, 120 voltum var. Akımım 1 amper geldi. 120 voltum var, 1 amper akımım var. Direncim ne geldi? 120 geldi dedim. Bu durumda seninle baktığımızda ampulün direncini 240, ekmek kızartma makinesini 12, radyoyu 720, ampulü de 120 ohm olarak bulduk. Bu durumda en büyük dirence sahip olan 720, yani bizim için radyodur cepte. Tüm anahtarların kapalı olduğu durumda en fazla enerjiyi ekmek kızartma makinesi harcar. Aynı süre zarfında bizim için P eşittir neydi? Birim zamanda yaptığımız işti. Yani bu durumda P ile T'yi çarptığımızda hangi iş yapıyoruz? Elektriksel bir iş, elektriksel bir enerji var ortada. Dolayısıyla ben sadece güçlerine baktığımda aynı zaman diliminde gücü en fazla olanın harcadığı enerjinin de en fazla olduğunu söyleyebilirim. Öyleyse gücü en fazla kim var piyasada? 1200 wattlı ekmek kızartma makinesi var. Evet, en fazla enerjiyi de bu harcar dedik. Geldik 60 wattlık ampulün parlaklığı 120 wattlık ampule göre daha azdır. Burada şunu atlayabilirsiniz. Hocam bunlar paralel, dolayısıyla voltajlar aynı, dolayısıyla parlaklıklar aynı. Hayır efendim, parlaklıkları aynı değil. Sadece potansiyelleri aynı. Biz normalde genelde size özdeş dirençler dediğimiz için siz direkt voltajla gücü orantılayabiliyordunuz. Fakat burada bizim için zaten dirençlerimizin de farklı olduğunu direkt ilk öncülde söylemiştik. Bu durumda 60 wattlık aynı voltajda bir ampulüm 120 wattlığa göre daha az parlak yanacaktır dedim. O zaman hepsi doğrudur deyip bu güzel soruyu da bitirdim. Geldim son soruna. Derinlikleri artan şekilde sıralanmış dalga leğenlerinde, yani derinlikler artıyor. Yani H, burası 3H olsun, burası 5H olsun. Dalga boylarının aynı olduğu gözlemlenmiş. Aşağıdaki yorumları yapmış arkadaşlar. Bu yorumlara göre hangi öğrencilerimizin yorumu doğrudur demişiz. Şimdi arkadaşlar yükseklik ne demekti? Bir bunu hatırlatacağım kendime. Su dalgasında benim için hızım ortama bağlıydı tüm dalgalarda ve su dalgasındaki bu ortam yüksekliğimle orantılıydı. Bu durumda aslında ben hızlarını atıyorum buna V diyeyim, buna 3V diyeyim, buna 5V diyeyim. Yani en derin ortamda dalgam daha hızlıydı. Dalga boylarım da aynıysa V eşittir lambda çarpı F formülüm vardı. Yani bu F kadar, bu 3F kadar, bu da bu durumda 5F kadar olur. Yani ben direkt şöyle bir düz mantık kurarsam daha derin ortamda daha hızlı, dalga boyları da aynıysa daha derin ortamdaki frekansı da en fazladır deyip soruyu bitiririz.
Erkan hepsinin frekansı eşittir demiş. Erkan gitti. Derinliği en fazla olan dalga leğenindeki dalgaların frekansı en büyüktür. Evet, en derinde, en hızlı dalga boyu aynıysa da frekansı da en yüksektir. Öyleyse Utku'ya doğru dedik. Derinliği en az olan dalga leğenindeki dalgaların oluşum süresi en kısadır. Derinliği en azsa bizim için neydi? Frekansı en azdı. Frekansının az olması aslında daha uzun aralıklarla bu dalganın oluşması demek. Ya da F ile T'nin çarpımı hocam 1'di. Bu durumda frekansın az olması demek bir dalganın oluşum süresinin artık artması demektir dersin. Bu durumda oluşum süresi en kısa değildir, en fazla olanıdır. Yani Burak da yanlış söylemiştir. Bu durumda cevabımız B'dir. Fakat bir basım hatasıyla cevap D olarak gözüküyor. B diyen arkadaşlarımız doğrudur. Üzgünüm, bir basım hatası olmuş. Boncuk'la sizden özür diliyoruz. Bir diğer basımda düzeltiriz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.